Evet, zeytin tarlamızdayız. Zeytinlerimiz maşallah. Allah'ım ne güzel yaratmış ya. Şuna baksanıza. Şundan güzelliklerine bakın. Seyilmez mi bunlar? Maşallah. Şöyle ikinci ağacımız. Allah'ım. Hı. Hmm. Hmm. Güzelliklerine bakın. Cücelamız da ötüyor. Müzik çalıveriyor bize. Çal lan çal. Koma. Üçüncü ağacımız. Ağaçlarımız hep böyle maşallah. Tutarsa, atmazsa. Biraz takviye istiyor. Takviye, hava kurak. Şundan güzelliklerine baksanız ya Rabbi. Şundan güzelliklerine baksanıza. Mevlam ne güzel yaratıyor bizler için. Yatıp kalkıp şu, şükretmemiz lazım. Ağaçlarımızın hepsi öyle. Burası düz yer, aşağıdaki düz yer. Yukarıda aynı. Yukarıda düzün altında acıcık bir yer var. Seyrek. Yamaçlar da güzel yine. Her taraf aynı. Deden elin deliyle dolaşıyor. <laughs> Hmm. Maşallah, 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 maşallah. Maşallah, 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 maşallah. Bakın buraya bakın. Bakın, güzelliklere bakın. Yaprak hastalığı var yalnız. Sarı sarı bak yapraklar. Biraz takviye istiyor ağaçlarımız. Hepsi aynı. Hepsi de.